Bu videoda uzay ve gezegenler üzerine geliştirdiğim sanal gerçeklik projemizi tanıtmak istiyorum. Öncelikle birkaç soruyu cevaplayacağım. V R gözlüğü için içerik üretmenin önemi nedir ve hangi problemin çözümüdür? V R içerikleri soyut kavramları somutlaştırarak öğrenmeyi kolaylaştırır. Özellikle uzay gibi gözle görülmeyen konuların anlaşılmasını sağlar. Bu sayede öğrencilerin dikkatini çeker ve bilgiyi kalıcı hale getirir. İkincisi, herkes kolayca içerik oluşturabilir mi? Temel seviyede içerikler bazı araçlarla üretilebilir ama kaliteli ve eğitsel içerikler için teknik bilgi, yazılım becerisi ve doğru planlama gereklidir. Bu yüzden herkesin kolayca yapabileceği bir süreç değildir. Gördüğünüz gibi Unity ve Unreal Engine kullanarak gezegenlerin üç boyutlu modellerini oluşturduk. Bu modeller V R gözlükleriyle öğrencilerin gezegenleri yakından inceleyebileceği şekilde sanal ortama yerleştirildi. Her gezegenin yüzey yapısını, sıcaklık, bas ve basınç gibi fiziksel ve kimyasal özelliklerini ayrıntılı olarak modelledik. Böylece öğrenciler soyut kavramları sadece kitaplardan değil, görerek ve etkile-, etkileşimli şekilde öğrenebiliyor. Bu proje özellikle soyut kavramları anlamakta zorlanan öğrenciler için büyük bir kolaylık sağlıyor. Hem görsel hem işitsel hem de deneyimsel bir öğrenme ortamı sunuyoruz. Bu uygulama sayesinde kullanıcılar gezegenlerin eksen hareketlerini, güneş sistemindeki sıralarını ve genel yapılarını daha iyi kavrayabiliyor. Amacımız uzay bilimine olan ilgiyi arttırmak ve öğrenmeyi daha eğlenceli ve kalıcı hale getirmek.